Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ravzaa'nın etkinlik dünyasına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Kırşehir'e geldik ve evet.
Masal Parkı'ndayız.
Masal Parkı.
Buraya taşındık arkadaşlar. Biz buraya taşındık biliyorsunuz ki ben bir videomda söylemiştim. Ve şimdi buradaki Masal Parkı'nı gezeceğiz. Burada bütün böyle Türk masal karakterleri varmış diye biliyoruz ve
Evet. Nasrettin Hoca, Pepe'nin evi falan var.
o zaman hadi gezelim.
Evet.
Göle yoğurt çalıyor.
Ama göl yok.
Evet ama göl yok.
Sanırım burada daha önce su varmış ama şimdi yok. Ya da sezonu kapanmış.
Nasrettin Hoca'nın arkasına bineyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar bu arada evde Jerry diye bir şeyimiz var.
Hamster.
Hamster.
Bak sana kızıyor. Niye video çekmiyorsun diyor. Niye video çekmiyorsun?
Burada bir park var.
Yalnız çöp kovaları çok güzel. Elma şeklinde. İnsan çöp atmaya kıyamaz. Hafsa koştu gitti. Nereye gidiyor kız?
Cin var.
<laughs> Burası şu an açık değilmiş. Kızlar burası yazın açılıyormuş. Biz şimdi Kasım'da olduğumuz için kapalıymış burası.
Hepsi aynı.
Evet.
Keloğlan var arkamda.
Pepe!
Hadi gidelim. Bura açılınca buraya binersiniz zaten.
Ana arkamda Keloğlan var.
Keloğlan mı var? Aa, çok korkunç. Hadi gidelim.
Aa, cine bak.
Cinin oraya gidelim.
Cine bakalım.
O cin değil ya. Evet, Alaaddin. Alaaddin ve cini var, lambacını.
Alaaddin'in sihirli lambasının cini. Bak burada Pepe'nin suratı var. İsterseniz Pepe.
Ben şurada nasıl?
Ay!
Şuşu. Şuşu muydu?
Pepe olacağım Pepe. Aa, bir sürü cinin içinde bir sürü kozalak var arkadaşlar. Cinin içinde bir sürü kozalak.
Kozalak dolmuş ağaçta. Ne oldu? Bayağı büyük. <laughs> Hafsa şuşu oldu. Dur.
Bakayım.
<laughs> Hafsa şuşu oldu.
Ben de geleceğim.
Evet. Hadi cini yeterince gördüyseniz gidelim.
Hadi cinim.
Bakalım.
Bak ben banyodayım.
Yalnız bu elma konsepti çok güzel değil mi? Bak elmalar var, kurt çıkıyor içinden. Çöp kutuları böyle elma şeklinde.
Fare mi? Alaaddin. Aman. Keloğlan.
Keloğlan'ın evi.
Konuşamam.
Çekil ama. Allah çekil.
Ama şey. Ben Keloğlan. Çok uzun. Anne
Keloğlan annesi de çok çirkinmiş.
Ya git.
Erkek gibi yapmışlar kadını.
Bilemiyorum. Aa ben atın üstüne bineceğim.
Sertaş olan.
Aa bakın burada şey. Tarkan var, Tarkan.
Hayır gel ben
Tarkan atıl kurt var ya, ondan var bakın.
Abi <laughs> çok güzel hareketlerden biliyorum.
Değil mi? Çok güzel hareketler de yapıyorlar ya sürekli atıl kurt.
Anne gel bak şurada mağara var.
Beni indir.
<laughs> Ravza gidiyoruz biz, hoşça kal.
Hayır. Beni oyunu da bilmiyor.
Gel bakalım. Gel bakalım gel.
Anne gel.
Gel yavrum.
Gel.
Aa beni düşüreceksin.
Arkadaşlar mağara buldum. Mağaranın içinde sandık var.
Evet şimdi mağaradan çok değerli bir hazine çıkıyormuş.
Bir mağara.
Burası ne? Kırk Haramiler mi? Evet, Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Şaka.
Aa, arkayı gördün mü sen?
Oo.
Baksana.
Bunlar ne yapıyor burada?
Orayı koruyan Kırk Haramiler.
Heh, bu sizin altınlarınızı çalacağım şimdi.
Altınlar dediği.
Neyse ben gidiyorum.
Mağara.
Ben Pepe'nin yerine gidiyorum.
Aa, iki tane kedi var. Arkadaşlar şurada bir iki tane bir kedi var. Görüyor musunuz?
Ravza kedi delisi.
Abla kedi varmış arkadaşlar.
Ravza Jerry'yi getirseydik yerlerde ne güzel.
Şimdi şurada bir şey var ama o ne acaba?
Hayır.
İster misin?
Aynen.
Bu arada
Arkadaşlar hepsimiz oldu.
evet, bu arada hamster aldık. Ravza'nın hamsterı var. Gerçi hepimizin.
Benim de var evet.
Ailecek çok sevdik. Boğaçanmış.
Ne haber dostum? Yok yok. Yok yok.
Boğaçan kim kızlar biliyor musunuz?
Aa, hafifmiş ha.
Kediler ne yapıyor?
Kediler. Gel pisi. Pislik var pisi.
Pisicik.
Hani bunlar biraz saldırgan mı?
Aynen.
Bunlar hiç tınlamadı bizi ya. Merhaba.
Aa burada bile güreşi yapıyorlar, ben gidiyorum.
Merhaba.
Kediler şu an bizimle hiç ilgilenmiyor.
Güreşi yapıyorlar.
Umurunda değiliz.
Ya güreşi yapıyorlar.
Burada oku var.
Bu neymiş? Bams Beyrek.
Hadi.
Aa.
Bu ne ya?
Anne bak.
Bams Beyrek ve Bağımlı Çiçek.
2, 3, başla.
Kızlar bu şey mi? Bir çizgi film masal kahramanı falan mı?
Hadi.
Ben de bilmiyorum. Ravza tamam. <laughs> Abartma. Ravza. <laughs> Hadi aşağılara Pepe'nin evine gidelim.
Arkadaşlar gelin bir ayağıma bakın şimdi.
Peri videoları, ben peri videoları nasıl çekiyorum?
Hayır ya, doğurmuyor. Hamile değil. Baksana küçücük.
Baklava.
Hadi tamam, git hadi gel.
Benim
Aa, burada bakın. At arabası var.
Aa, bu ne? At var. Burada bir at var. At var.
Böyle telden ve odunlardan yapılmış. Arkada insan figürü falan var. Gördünüz mü? Bak burada şapkalı bir adam var. Yalnız bunu gece görsen çok korkarsın ha.
Burada da bir tane kızla erkek var. Burada şapka takmış, burada at kuyruğu var.
Gerçek mi?
Evet. Bak bunun şapkası var şurada.
Aa evet bak.
Bunun da burada at kuyruğu var.
Bunun yanından geçtik ama hiç fark etmedik.
Hayır, at kuyruğu var.
Yalnız çok korkunç. <laughs>
Evet ya, gece görsem çok korkarım. Kız gelemeyin, gece niye geliyor buraya? Gelemeyin, niye geliyor? Prenses burada, prenses hiç geldi.
Anne bana bak. Hep birlikte oynayalım.
<laughs> Burada böyle bizim yerli ve milli çizgi film ve masal kahramanlarımız var.
Lan ne kadar büyük. Ama Pamuk Prenses falan yok.
Pamuk Prenses bize ait değil çünkü.
Pamuk Prenses bize ait.
Değil.
Oturacağım. Daha
Bu pembe zürafayı ilk defa bu kadar yakından <laughs> görüyorum.
Nerede duruyorsun? Sen ne kadar da büyükmüşsün ya.
Şu an sezon olmadığı için su yok. Burası kapalı. Yazın açılıyormuş. Ağacın büyüklüğüne bakar mısınız? O kadar büyük bir ağaç ki üç kök böyle ayrılmış.
Bakın.
Biraz da lavanta bulmuş. Biraz da lavanta, o çok güzel kokar.
Evet, kokla.
Oo, çok güzel, harika kokuyor. Yalnız ben şu ağaçta takılı kaldım.
Aa, orada küçük küçük yuvalar var.
Ağacın büyüklüğüne bak.
Oo, burada bir çavuş kuşu var.
Tavuş. <laughs> Tavuş kuşu.
Gideyim mi?
Çok güzel. Girebiliyorsan gir. Muhtemelen buralara girmek yasaktır. Evet, sanırım bitirdik değil mi kızlar?
Şurada bir adam var, ona gidelim. Şurada.
Bakalım burada kim var?
Masal okuyor.
Aa evet, masal odası.
Rengi altınmış.
Masal anlatıyor.
Herkes
Evet, burada bir dedemiz masal anlatıyor.
Bilmiyoruz ama kim olduğunu.
Kim olduğunu bilmiyoruz ama Ahi Evran olabilir mi?
Aşık Paşa.
Evet, Aşık Paşa burada çocuklara masal anlatıyor. Aşık Paşa kim bu arada? Aşık Paşa da ünlü bir şair ve mutasavvıf.
Şurada bir adam var, ona da dokunalım.
Ha bak, bu sezon açıldığında buradaki kafe falan da açılır. Güzel olur burası, geliriz. Burası bizim evimize çok yakın.
Hemen gideyim de. Ay dur, çok önümde değil aslında.
Evet. Bak burada scooter, bisiklet falan çok güzel sürülür kızlar. Yer çok güzel.
Ya burada hiçbiri yok.
Dümdüz.
Hiçbiri yok ki.
Aa, bu kim?
Hepsini sattık gidelim. Aa, niye satmadın bakayım?
Yerde bir para dolu kap var.
Dilenci.
<laughs> Dilenci. <laughs> Dilenci değildir. Burada bir böyle bir sanat gösteri falan yapıyordur ve
Biraz daha 1 lira yapsam.
Şapkasına falan para topluyordur.
1 lira versene.
Çünkü burada bir bakın, bir gösteri merkezi var. Gördünüz mü?
Arkadaşlar benim cebimde şöyle bir 1 lira var. Onu atalım.
Onu atacağım.
Dilencimize.
Dilenci değil kızım. Hayır, o sanatçı.
Dilencimize atalım.
Hayır, Kırşehir. Kırşehir müzik şehri. Muhtemelen burada müzik yapan biri.
1 lira attı.
Nasrettin Hoca göle maya çalıyor. Elinde.
Nasrettin Hoca'nın kaşı kırılmış. Ya tutarsa?
Nasrettin Hoca'ya diyorlar ya, evet ne yapıyorsun, göle maya çalıyorum. Hocam tutmaz diyorlar ya, tutarsa.
Biz hocalarını kendi tarzımıza değiştiriyorduk. Bir arkadaşım da şey yapmış. Nasrettin Hoca, bir dakika, Nasrettin Hoca göre kakao çalıyor, sıcak çikolata yapmaya çalışıyor.
Nasrettin Hoca'nın.
Kakao mu? Tren de var ama sezon olmadığı için kapalıymış. Artık buraya açıldıktan sonra yazın bir kızlarla geliriz. Trene ve atlı karıncaya da binerler.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.